Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma destek olmak için abone olmayı, abone olduktan sonra zil butonuna basmayı unutmayın. Barun Sobti'nin yeni dizisi Kayıp Taş sizleri ekranlara kitleyecek. Barun Sobti kitlenme sırasında çekilen gerilim türü olan The Missing Stone hakkında konuştu. Bu tam bir çılgınlıktı. Çünkü kitlenme sırasında çekim yaptık. Yani sokağa çıkma yasağı varken. Bence örnek teşkil ediyoruz ve tüm ekip harika bir iş çıkardı dedi. iki bin yirmide gerilim türü olan Asur, Halahal ve The Messy Store film ve kısa dizilerinde görüldünüz. Gerilim türünde sizi çeken ne? Bu sektörde insanlar başlangıçta yaptığınız işe göre sizin imajınızı oluşturur. Seni böyle tanıyorlar. Aslında kimse Barun'un gerçek hayatta nasıl olduğunu ya da ne okuyup izleyip sevdiğini bilmiyor. Her zaman gerilim dizilerinin hevesli bir hayranıyım çünkü gerilim filmlerinin zor yazıldığını düşünüyorum. Gerilim türüne aşığım diyebilirim. Salgın sırasında çekim yaptınız. Bu, çekimlerinizin kısıtlanmasına neden oldu mu? Her aktörün pandemi nedeniyle korkusu var. Buna rağmen bütün güvenlik önlemlerini aldık ve olağanüstü bir iş çıkardık. Üstelik çekimler bulunduğumuz yerde oldu. Ayrıca pandemi olduğu halde sete geri dönmek büyük bir ayrıcalıktı. Bu gösteriyi çekerken çok güzel zaman geçirdik. Televizyondan web dizilerine, aşk hikayelerinden dramalara ve gerilim türüne kadar çeşitli projeler keşfettiniz. Hangisi size daha uygun? Gerilim filmlerini severim ama bir oyuncu olarak dramatik rollerin daha tatmin edici olduğunu düşünüyorum. Sürekli aynı rolleri almak ise bir süre sonra beni sıkıyor. Ülkemizin sorunu yazılı içerikle ilgili. İyi gerilim filmleri sadece son zamanlarda yazılıyor. Ben de komedi yapmayı çok isterim. Arkadaşlarımdan biri olağanüstü bir komedi yazdı ve umarım yakında çekimleri başlar. Dijital alana geçmek sizin için bir risk miydi? Tabii ki benim için bir riskti. Dijital alana girip bunu doğru yapmak çok büyük bir görevdi. Setimde mutlu olmak istiyorum. Bu benim nihai hedefim. Ve şu anda tam olarak oradayım. Bu yüzden çok mutluyum.
Web dizileri bugün televizyon oyuncuları için bariz bir geçiş haline geldi mi? Ben öyle düşünüyorum. Filmlerin veya televizyonun web'in sağlayacağı içeriği sağlayacağını sanmıyorum. Sektöre televizyon ile başladım ve iyi şeyler yapmak istedim. Web mutlak bir nimettir benim için. Ayrıca programlama web'in sahip olduğu en büyük güçtür. Yapımcının kendi hikayesini anlatmasına olanak tanır. iki bin yirmi bir için umutlarınız nelerdir? Tüm oyunculuk kariyerimde iki bin yirmi bir en çok heyecanlandığım yıl. Bütün bir yıl ciddi işler olacak. Çünkü söylentilere göre iki bin yirmi bir en ilginç şeylerin olacağı bir yıl.